Allah be. Manken manken.
Bunlar vallahi mankenler gibi poz veriyor. Saçlarını da uçuşuyor ya, çok güzel oldu.
Çektin mi? Tamam, şimdi bakayım hepsine, yolla bana.
Videodasın şu an.
Tamam, biliyorum.
Sen beni çek al.
Güzel çeksene.
Dur oğlum, video çekiyor.
Ya bırak.
Lan buradan aşağı
Süleyman! Ben yerim.
Hepinizi YouTube'a verdim.
Daha dikilmemiş daha.
Ya.
Yeni dikiliyor.
Neli bana. Bu sefer
Ne kadar gondol ne kadar?
Aynen her şey.
Harun, sizi YouTube'a verdim. Kuduz.
Oğlum Fuat Gün nereye gitti lan boş ver.
Ayağını koy ya koltuğa.
Harun. Bana sen YouTube'a vereceğim oğlum sizi. <laughs>